Çok güzel bir e, konuya değinmiş bir izleyicimiz. E, tam da Zanka T V'lik. Çünkü biz biliyorsunuz tarafsız bakarız bütün e, konulara. Siyasi parti tarafı tutmadan e, bakarız. E, diyor ki neden sadece A K P e, cemaat ilişkisini konuşuyorsunuz? Cübbeli Ahmet e, o katıldığı yayında aynı zamanda H D P'nin de, H D P'nin de e, on tane tarikatı var e, dedi Doğu bölgesinde.
Tabii ki öyle. Öyle. Doğru.
Doğru mu?
Doğru tabii ki, tabii ki. Tabii ki yani inandıkları halde, tarikat mensubu oldukları halde sadece Kürt olmaları sebebiyle H D P'ye oy veren insanlar var. Var böyle tabii tarikatlar.
Yani H D P de kendi bölge, e, daha çok oy aldığı bölgede diyelim tarikatları mı kullanıyorlar?
H D P'nin de kendi H D P'yi destekleyen, H D P'yi destekleyen yani tarikat sahibi olup da Kürtçülük yapan tarikatlar var.
Hı.
Bu kadar açık söyleyeyim. H D P'yi destekleyen tarikatlar var. Tabii ki öyle.
Kürtçülük yapıyorlar.
Tabii Kürtçülük. Tarikat ama Kürtçü.
Yani Kürt milliyetçiliği hmm.
Kürt milliyetçiliği evet. Tarikat ama Kürt milliyetçiliği yapan insanlar var. Var tabii. Bunlar vaka. Yanlış değil. Sadece AK Parti destekleyen tarikatları.
Yani hem dini anlamda bir tarafı var hem de Kürtçülük yapıyor diyorsunuz.
Tabii ki. Tabii tabii. Tarikat sahibi. Şeyhi var, cemaati var, müritleri var ama aynı zamanda da Kürtçü. Sırf Kürt olduğu için H D P'yi destekliyor. P K K'nın işte yaptıklarını bildiği halde yani e, belki P K K'yı bile destekleyen tarikatlar vardır, Allah korusun. Evet.
Ya bu kadar Türkiye e, aslında siyasi kurumu diyelim, sadece A K P demiyorum, e, tarikat cemaate batmış durumda diyorsunuz.
Bakın ben size bir şey söyleyeyim. Bakın bir şey söylüyorum size. Diyorum ki bir memlekette eğer adalet yoksa o memleket yoktur zaten. Fiilen bitmiştir. Türkiye'nin şu andaki sıkıntısı adalet ve emniyetin, hürriyetin herkese eşit dağıtılmaması. Ne zaman ki Türkiye'de herkes kardeş olur, hür olur, eşit olur, adil olur, o zaman bu sıkıntılar biter. Ama Türkiye'de adalet yoksa eğer her türlü sıkıntıya karşı hazırlıklı olmanız lazım. Şu anda Türkiye'de adalet yok. Ben size hep rakam söylüyorum, üzülerek rakam söylüyorum. Diyorum ki bir memlekette otuz küsür milyon icra dosyası olmaz. Bir memlekette yirmi milyon dava dosyası olmaz. Bir memlekette üç yüz elli beş tane hapishane ve full dolu olmaz. Bir memlekette bir milyondan fazla kaçak aranan olmaz. Bir memlekette bir milyon cezası verilip de tehir edilmiş insanlar olmaz. Olmaz. Türkiye terör fışkırıyor acı adeta. Suçlu üretiyor. Böyle bir memlekette bakın mesela en son geçen gün bir beyan vardı. Bakın yandaş medyanın söylediği bir beyan. Adaletsizliklerin misali, hukuksuzlukların misali. Ne diyor yandaş medya birkaç gündür? Yurt dışına kaçan, MASAK yurt dışına kaçan beş yüz milyar doların peşinde.
Şimdi bu cümleyi okuyunca benim mesela hukukçu olarak kanım donuyor.
MASAK peşinde.
MASAK peşinde. Ne?
MASAK nedir?
MASAK neyin?
İzleyicilerimiz merak edebilir.
MASAK ne? Mali Suçları Araştırma Kurumu. bin dokuz yüz doksan altıda ta kurulmuş. iki bin altıda kanunu değiştirilmiş. Nedir MASAK'ın işi? Her sebebinden şüphe edilen para hareketini araştıran, sebebinden şüphe edilen para hareketini araştıran, suçtan elde edilen gelirleri takip eden ve yasaklayan, MASAK'ın vazifesi bu. Şimdi bir tarafta bu yasak var, şimdi MASAK var. B D D K'dan, S P K'dan, bankalardan, işte bilmem her yerden denetim imkanı var, top, delil toplama imkanı var, rapor hazırlama imkanı var. Bir taraftan da bu MASAK neyin peşindeymiş şimdi? Yurt dışına kaçırılan beş yüz milyar doların peşindeymiş. E peki MASAK bu işleri yapıyordu ya, beş kuruş bile şüpheli bir hesabı bloke edebiliyordu ya, nasıl beş yüz milyar dolar yurt dışına kaçırıldı?
Nasıl oldu?
Şimdi ben merak ediyorum bir hukukçu olarak. Bakıyorum kimlerin isimleri geçiyor, kimler yurt dışına para götürmüş. Sarayın etrafında ne kadar önemli şeyler varsa, çok özür dilerim, affedersiniz. Yani hükümete ne kadar yakın insanlar varsa yurt dışına para transfer eden onlar. Hatta resmen mesela parasını yurt dışına transfer etmiş. Çünkü gitmiş İngiltere'de, Hollanda'da, şurada burada e, firmasının merkezini oraya taşımış, sonra da parasını oraya transfer etmiş. Şimdi MASAK kaç yıldır bunları beklemiş, beklemiş, beklemiş. beş yüz milyar dolar ne demek biliyor musunuz? Türkiye'nin bir yıllık bütçesinin dört katı demek. Toplanan bütçeyi hesaplanız. Türkiye'nin beş altı yılda, belki de daha fazla yedi yılda toplayacağı bütçe büyüklüğünde bir para götürmüş de MASAK'ın yeni mi haber olmuş? Neden bunlar biliyor musunuz? Hukukun doğru dürüst işlememesi, şeffaflığın olmaması, adaletin olmaması. Yani o parasını götüren insanlara baktığınız zaman hükümete yakın olan insanlar. Niye? Bu insan diyor ki her ne kadar ben hükümete yakınsam da, çok para kazanıyorsam da, habire ihaleleri alıyorsam da, sarayı da ben yaptımsa, Milli İstihbarat'ın binasını da ben yaptımsa, Yargıtay'ın binasını da ben yapıyorsam da ya ne olur ne olmaz arkadaş. Bunlar ileride birden tık diye benim mal varlığıma el koyabilirler. Onun için ben şirketimin merkezini yurt dışı yaptım. Kazandığım paraları da oraya götürüyorum. Hatta orada banka kuruyorlar, finans şirketi kazandığı halde güvenmiyor.
Kazandığı halde güvenmiyor.
Onun için diyorum ki bir memlekette, lütfen bu programda bu cümlemi seyirciler de unutmasın, siz de unutmayın. Bir memlekette adalet yoksa hiçbir şey yoktur, geçmiş olsun. O devlet ayakta durmaz. Adalet çok mukaddes bir kelimedir. Adalet mülkün temelidir, onun için dinliyor. Bakın Osmanlı Devleti'nin yükselme dönemine bakın. Özellikle Fatih Sultan Mehmet, Yavuz Sultan Selim, Yıldırım zamanındaki dönemlere bakın. Osmanlı Devleti'nin hep yükselmesine hep yanında çok celalli sadrazamları, Şeyhülislamları vardır. Öyle Şeyhülislamlar ki mesela padişahlar ondan korkarlar. İçeri girdiği zaman ayağa kalkar, o oturmadan oturmaz. Padişahın fermanını bu şer-i şerife uygun değildir diye yırtar atar. Yani bir hukuka bağlılık var. Ne zaman ki tersine dönmüş, istediği Şeyhülislam'ı tayin etmiş, o zaman devlet batmış.
Şimdi Türkiye'de de ne mali denetim var, ne hukuk denetimi var, ne şeffaflık var, ne meclis çalışıyor, ne de dini bir denetim var, ne de manevi bir denetim var. Dolayısıyla Türkiye'de adalet yok. Adalet yok olunca, yani ölçü yok olunca, yer ile yeksan olunca tarikatın da bozulur, cemaatin de bozulur, devletin de bozulur, ordun da bozulur, her şeyin bozulur. Ama bir memlekette ordu bozulursa harbe girmezsen anlamazsın.
Adalet.
Bir memlekette eğer eğitimi bozarsan bir nesil geçtikten sonra anlarsın, düzeltme imkanı olur. Bir memlekette her şeyi bozulursa, ekonomin bozulursa bir asır da geçse düzeltebilirsin. Ama bir memlekette adaleti bozduğun zaman bil ki her şey tehlike çanları çalıyor demektir. Onun için her şeyi geciktirebilirsin. Adaleti geciktirdiğin zaman devleti de öldürürsün, milleti de öldürürsün, ferdi de öldürürsün.
Şimdi tabii şirketlerden bahsedince çok da soru geliyor. Bugün de gündemiydi. Ee, konumuza sorar mısınız e, diyorlar.
Evet.
Tabii aynı zamanda konum bir hukukçu. E, bu Mehmet Cengiz ve Cengiz Holding ile ilgili de e, çok soru geliyor. Bugün gündemdeydi biliyorsunuz. E, Rize'de e, aldığı bir ihale, tabii o ihalenin de alınış şekliyle ilgili e, birçok e, soru işareti e, var. Tabii ben bunu çok da şeyde konu etmek istemiyorum ama e, çok yazıldığı için de e, söylüyorum. E, ki soru şekli de öyle izleyicilerimizin. İşte e, milletin bilmem nesine bilmem ne yapacağız e, diyen adam diye de e, ünlenmiştir e, Mehmet Cengiz. E, Böyle bir söylemi söyledikten sonra bile e, memlekette ihale alması, biliyorsunuz Kaz Dağları e, var. Şimdi Rize oldu. E, Neredeyse Türkiye'de e, almadığı ihale e, kalmadı diyebiliriz o, o, o şirketin. E, Tabii bir şirket ihale alabilir ama bunun usulü nedir? Biz sizden öğrenelim bu konuyu da.
Şimdi Türkiye'de, sadece Türkiye'de değil, Osmanlı'nın son iki yüz yılını inceleyin. Mesela bin yedi yüz yirmilerden başlayın, bin sekiz yüz yirmilerden başlayın. Gelin bugüne kadar iki bin yirmiye, iki yüz yılı, üç yüz yılı inceleyin. Şunu görürsünüz. Zengin olanlar, çok affedersiniz, çok özür dilerim seyircilerden de sizden de, genellikle zengin olanlar yanaşmalardır. Yani saraya yakın olanlardır, sultana yakın olanlardır. Mesela İstanbul'da gidin Boğaz'ı gezin. Boğaz'ın bu yal tarafından gidin, öteki tarafından gidin. Bakın hep isimleri görün. Filan paşanın yalısı, filan paşanın bilmem neyi, filan paşanın işte sarayı, filan paşanın, hep paşa sarayı. Çünkü hükümete yakın olanlara bir şey verilmiştir. Toprak tahsis edilmiştir, yalı verilmiştir, mülk verilmiştir. Hükümete yakın olan insanlara dikkat edin bakın. Sultana yakın olan insanlara. Gözden düşünce de hemen sürgün edilir, tık malına mülküne el konulur. Yani bugünkü T M S F'nin gözden düşenin malına mülküne el koyduğu gibi o zaman da fiili bir T M S F var.
Türkiye Cumhuriyeti'ne gelin. Türkiye'de zengin olanlar kabiliyetiyle zengin olanlar değildir. Saraya yakın olanlardır. Türkiye'de ihale nasıl alınır biliyor musunuz? Hükümetle çok iyi bir kontağınız olur. Başka hiçbir şeye gerek yok. Bir gün size birisi telefon eder. Ahmet Bey, Mehmet Bey filan ihaleye iştirak edin. Nasıl iştirak edeyim efendim? Dosyanızı hazırlayın, arabanıza binin, ihale saatinde ihalede olun. Peki. Hangi ihaleye iştirak edeceğinizi hükümet belirler. Kaç para teklif vereceğinizi hükümet belirler. İhale sizde kaldığı zaman nereden teminat mektubu alacağınızı hükümet belirler. Teminat mektubu alıp verdikten sonra finansını bulamazsanız finansını hükümet temin eder. Yurt içinden kamu bankalarından temin edemezse yurt dışından kredi alırsanız hükümet kefil olur. Türkiye'de ihale böyle alınır. Ve ihale kanunu da bu hükümet zamanında binden fazla değiştirilmiştir. Çünkü bu ihaleyi yakınımıza nasıl veririz diye. Bunu sadece hükümet yapmaz. Şu andaki C H P'ye yakın olan, C H P'ye ait olan belediyeler de böyle ihale verir. Sadece ihale alanlar değişir. Yani özetle söylemem gerekirse bu Ahmet Cengiz, Mehmet Cengiz bilmem kim bir elin parmaklarını geçmez. Türkiye'de ve Osmanlı'da zengin olanlar, o kelimeyi affınıza sığınarak söylüyorum, yanaşmalardır. O yanaşmalar yıldız gibi, güneş gibi, ay gibi parlar. Gözden düşünce de tek diye eline el konulur, malına el konulur. Nitekim biz de bir kart postalcı gitti altıncı oldu, holding oldu. Gözden düşünce mal varlığına el konuldu. Onun için Türkiye'de insanlar kabiliyetiyle, imkanlarıyla, ehliyetiyle, şahsi gayretleriyle, birikimiyle bir yere gelmezler. İlişkileriyle bir yere gelirler. Yani Kur'an'ı şöyle sıksanız, inceleseniz, yutsanız iki tane kelime karşınıza çıkar Kur'an-ı Kerim'de. Biri ehliyet, biri adalet. Yani işi ehil olana verin ve adil olun. Beşer hukukunu da inceleseniz her türlü hukuku, en iyi gelişmiş modern hukuku bu iki kelime karşınıza çıkar. Yani işin ehil olana, layık olana verilmesi ve adil olunması Türkiye'de ne dinde olan yapılır, ne beşer hukukunda olan yapılır. İhale yakına verilir, komisyonuyla verilir, o usulle verilir. Türkiye'deki usul de budur.